Evet.
Anladın mı? O yüzden tam arkamda dur. Çekiyor musun?
Evet. Kayıtta.
Ayağım sağlam ya dengeli.
Yok, çok da değil abi. Bir adım daha yukarı yapsan şöyle bir 10 santim yukarı, 15 santim yukarı.
Şu anda sağlam yani.
Yine idare eder ama abi. Temkinli davran. Evet, güzel.
Ben de. Bekle, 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 bekle.
Ayağın bekle.
Bekle.
İki basamak, bir tutamak.
Bekle, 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 bekle. Dur.
Bir tutamak, iki basamak.
Dur. Çek. Bekle.
Ah!
Dur.
Ah! Ah!
Hadi.
Dizime çarptı.
Geldi mi?
Ah!
Hadi canım.
<laughs>
Kayanın arkasına saklan o. Tuttuğun kayanın.
Geleyim. Ver elini.
Hem de ne biçim çarptı hocam. Ah!
Hayır. Böceği kondu eline, inanmayacaksın.
Evet.
Ah!
Sen çık. Oraya basma fazla.
Ezdi ezdi. Ah!
Abi hadi.
Hocam.
Abi dur tutma. Onu elini ver.
Onu tutmayayım da şöyle yapayım.
Hocam.
Çiko gel.
Dizim ah!
Çok mu acıdı?
Basamıyorum.
Görmedin mi kayayı ya?
Ha direkt üstüme geldi hocam ya.
Makineni kapat Çiko. Sen çekecek misin Çiko'yu?
Çiko gel. Ben de seni çekeyim.
Ya şeye gerek yok hocam, sıkıntı yok.
He?
Ha.
Şeyden çekeyim. Normal çekeyim.
Tamam.
Yürüyebiliyor musun?
Kapatıyorum.
Var mı sıkıntı?
Yok hocam, kapatıyorum kamerayı.
Kapat. Seni çekiyorum fotoğraf.